İlişimin kesildiği kimliğimi ve silahımı personel şubeye teslim edip kapıdan çıkarken içimden gelen bir içgüdüyle tamamıyla kontrol dışı olarak geri dönüp ilişimi kesen binbaşıya şunu söylemiştim. Komutanım, bir gün ben geri döneceğim ama beni atanlar burada olmayacaklar. Ben haksız yere sevdiğim mesleğimden ve görevimden bugün uzaklaşıyorum. Ama bir gün mutlaka hak tecelli edecek demiştim. 25 yıldır da bu umudumu hiç yitirmedim. Hamdolsun 2011 yılında kısmen haklarımızın geri verilmesi ve araştırmacı olarak memuriyete dönmemize izin verilmesi kısmen bu umudun birinci merhalesiydi. Şimdi bu haberi görünce bizi atanların hapse girdiğini, rütbelerinin ellerinden alındığı, tıpkı bizden aldıkları gibi rütbelerinin elinden aldığını görünce benim o aradan geçmiş 13 yıllık kaybımın, ki daha çok süre kaybeden nice mağdurlar da var. Mağdurların her biri bir romana hikaye, bir konu olabilecek, bir filme konu olabilecek trajediler var. Bu trajediler bir bir gözümden canlandı ve bir umut ışığı doğdu. Her gün kendi gruplarımızda bu mağdurların rüyalarında böyle müjdeci bir kişiyi görür gibi Cumhurbaşkanımızı gördüklerini ve müjde verdiklerini anlatıyorlar. Rüyalarımızı süslüyor bu mağduriyetlerimizin giderilmesi. Artık bu rüyaların gerçek olmasını istiyoruz. Dolayısıyla biz rüyalarımızın gerçek olması, sabrımızın sonunun selamet olmasını umut ettiğimiz bir şeyi yaşadık, duyguyu yaşadık bu tutuklamalarla.